Merhaba arkadaşlar. Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Miray, sen görünmüyor musun? <laughs> Yaramaz seni yakaladım. Arkama saklanmış. <laughs> Tamam.
Kurbanı beraber kestik biz Recep'le de o olan kesiyordu kurbanı, damadı. Babana selam söyledim daha sonra. Hocam tanımaz ki dedi.
Doğru.
Yani söylesen de tanımaz falan dedi.
Yani yamaçlayı duruyor, yamaçlayı.
Tanımıyormuş kimseyi yani.
Kim o?
Silisinin şeyini dirisi, Deli Kazım'ın dirisini ağladı.
Deli Kazım'ın
Ya öyleymiş o da.
Kimseyi tanıyamıyormuş yani öyle.
O da iyi, şöyle görmüş de bir şey yok.
Görünüşte hiçbir şey yok. Görünüşten doğrusuna gidiyor. Geri dönüş
Alzheimer mı başlamış?
Alzheimer hastasıymış yani.
He.
O da ondan olmuş ya, bilmiyormuş, o da bilmiyormuş. Bezliyorlarmış ne.
Eyvah.
Gittiği yer bilmiyormuş.
Ya bizim kayınla var şimdi.
Evet.
Kayınlanın anası içeride.
He öyle.
O da Mustafa Burada.
Mustafa amcanın hanımı. Burada mı?
Efendi o da geçmişlerin arasını hatırlıyor. Bugün diyor senin avrat evlenmiş diyor. Kibari evlenmiş diyor bana. O koca seni görse ne yapar diyor bana.
Eyvah.
İleriden konuşuyor, geriden konuşuyor.
Evet konuşsun.
Bana tanımıyor. Yanında kayınlası, kızının kayınlası yanında kaldı. 1,5 ay beraber kaldılar Yenikent'te.
Hı.
Ben onu görmedim, gelmedi diyor. Halbuki kadınla beraber 1,5 ay kaldılar yani.
İkisine iyi bakmış.
Kızının kaynası, kızın yerinde kaldı orada.
İyi.
Efendi
İyi bakabilmiş.
Kadın şey yok kaynanasının.
tanımıyor bazen.
İyi o.
Yani bu hastalık değişik değişik yani.
Ya
Mehmet'in karısı böyle oluyor son zaman.
Evet.
Son zaman Yaşar. Yaşar. Sen kime bakıyorsun? Yaşar. Ya, o lan damadı. Ana ben bir yere bakmıyorum diyor. Vallahi bakıyorum diyor. Sen gözün göz değil diyor.
Sonumuzu
Öyle öyle öyle. O da yıkadı aldı gitti. Demek ki Allah'ın bir derdi. Allah dert derdi derman aratmasın ya Rabbi. Kurban oldum Allah.
Ne diye geliyor sen YouTube'a?
Hı?
Aman o gözüne ameliyat bile ettirme.
Her şey doğalca.
Korkuyor zaten korkuyor. Her şeyi cam gibi açacağın desen ne, o ne iğne vurdurur ne ilaç çaldırır.
Amcam çekiyor mu, ne yapıyor? Amcam çekiyor mu?
Tamam korkuyor.
Video falan.
Korkuyor zaten.
Atıyordu ya bir şeyler
O gözümle güzel görüyordum bununla.
He.
Şimdi oralarda düzen yok ya. Geziyor.
Kataraktan mı oldu bu?
Katarak var dediler. Ameliyat ettiler.
Ameliyata gerek yoktu. Bir limon sıksaydın gözüme bir şeyin kalmazdı. Temizlerdi orada. Katarak.
Bilmiyorum galiba katarak oldu.
Kataraktan yaptılar işte.
Kataraktan yaptılar, göz gitti işte.
İşte her şey koydular. Mercek koydular.
Limon temizliyor onu. Haftada bir ben sıkıyorum böyle.
Mercek mi kaydı sandım. Ondan sonra mercek mi koyacağız dediler komatla mı?
Şaban'ın durumu nasıldı? Şaban nasıl?
İyi o da iyi. Zarar yok.
Onun çocukları falan, oğlanlar var değil mi onun?
Var iki tane var.
Evet.
İki oğlu var, iki kızı var.
Maşallah, maşallah.
Verdiydi. O da onun da bir tane.
Müteahhitlik devam ediyor.
İnşaat tamam var şimdi 13, 14, 15 dairesine ev var elinde.
Maşallah, iyi.
Satılır, satıyor. Misafir Deniz'in işini, yarım işini aldıydı.
Otur kızım geç.
10 daire.
Şey oğlanı verdi mi?
Bir tane daire.
Duruyor.
Evet bu duruyor, ikisi de duruyor.
O karı kocaya
Biri 25 yaşında,
Vallahi bilmiyorum buraya geldiydi anası gibi burada.
Ümidine yaşı zaten.
Bilmiyorum, Bir daha.
Oğlan mı?
Hasan Hasan.
Onlar da mı inşaatçı olanlar?
Yo, o kamyoncu.
Büyük oğlu kamyon kullanıyor.
Büyük oğlu Hasan kamyon kullanıyor. Öteki de onun takviyesi.
Hasan Gökçe.
Hasan Gökçe.
Benim Facebook'tan arkadaşım.
Ha.
He, sen
Benim 5000 tane arkadaşım var Facebook'tan. Yani ben biraz fenomenim yani. Twitter'da, Facebook'ta, WhatsApp'ta, Messenger'da.
Doğru dayı. Ben bir ara 5000'i geçtim, ben zaten rekoru 5000, sonra kapattım.
Evet.
<laughs>
5000'e kadar geldiyse niye kapattın işte, tam güzel videolar
Her şeyde varım yani sayfa.
Ya gerek yok ya.
çekip atsaydın.
Para kazanmaya gerek yok ya. Öyle işte.
Niye?
Benim siyasi paylaşımlarım vardır genelde. Sayfalarım herkese açık.
Doğru dayı.
Her telefonu açıyorum diyor senin şeyleri seyrediyor, seyrediyor, seyrediyor.
Senin yolladığın şeylere bakıyor bazı.
Evet.
Bakıyor. O hoşuma gidiyor diyor.
WhatsApp'tan gönderiyorum ben.
He.
Bir oğlan resim var orada.
He, torunu.
Torun mu?
He, torun. He.
Evet.
Halil'in oğlu.
He Ömer. Ömer Efe.
Onu biliyor musun? O.
İşte bir gün gitmişlerdi.
Evet.
Bir gün
Genel Konya'nın neresiydi diye Ilgın değil mi?
Ben Konya'nın Çeltik, Gökpınar.
Çeltikli.
Gökpınar kasabasıydı da şimdi Gökpınar mahallesi.
Şimdi kasabada mı kaldınız siz, köyde mi yani kaldınız?
Şimdi ilçeye şeyiz.
Yunak. Ömer
Hayır, Recep'le evlendiğinizde köyde miydin, kasabada mıydın?
Yo yo, biz köyde hiç kalmadık. Bizim köyde kalmadık.
Peki
Şey, hocalığa gitti.
Recep nerede hocaydı orada, yakında mı size?
Recep zaten bizim köyde hocalık yapmadı Recep. Çakmak'ta hocalık yapıyor. Çakmak Sivrihisar'ın Duvan Eskişehir'in köyündeydi Recep hocalık.
Öyle mi?
He.
Evet.
Ondan sonra da Polatlı'nın köyündeydi.
Kapılıda bile hocalık yapmış bizim havanın şeyinde.
Evet.
Kapılıda bile hocalık yapmış.
Çok gezdik biz Recep.
Dayım mı yapmış Kapılı'da?
He.
Peki yani Recep'le tanışmanız nasıl oldu? Nereden gördün sen onu?
Recep var ya Çakmak köyünde hoca.
Hadi ben o avradın köyünde imamlık yaptım, hocalık yaptım.
Ha, Recep de nasıl bizim köyde imamlık yapmadı. Recep Çakmak köyünde imamıydı.
Yakın size.
Yok, yakınıydı da biz değil. Abim de Tüfekçioğlu'nda imamıydı. Arasında bir şey vardı. Abimle arkadaşlık kurdu Recep.
Tamam. Tamam.
Ondan ağrı evlendi.
İrtibat o şekilde. Tamam, şimdi oldu.
He, ondan bizim köyde değildi.
Şimdi oldu. Benim işte köylerde imamlık yapmadıysa, gitmediyse nasıl, nerede yani?
İşte nasıl denk geldi işte. Denk geldi ya.
Yani yakınlarda olsa ya işten dosttan bildiğimiz.
Evet tabii.
Şey babam var ya Recep'in sohbetini dinlemiş Cuma günü.
Hı.
Onun köyüne gitmiş. Onun köyünde Cuma günü. Ah Allah'ım demiş, şu kızımı yazsa da versem demiş. Recep'in sohbetini dinlemiş. Öyle alim, öyle şey ki demiş ha.
Hı.
Hoşuna gitmiş. O demek ki o günde Cuma günde dua etmiş. İçinden Allah'ım şu kızımı yazsa da demiş, Recep'e versem demiş. Demek ki Allah yazmış işte oldu.
Recep yakışıklı, kız yakışıklı. Niye dua etmesin? Dua etmesin. Tam da cuma yerim bak. Sen mübarek bir şeylerden, anadan babadan diye gelmişsin.
Doğru.
Mübarek bir günde de bak adamın duası kabul olmuş. Ne mutlu bak.
Demek ki dua kapılarının açık olduğu bir zaman dua
Benim dedem
He.
etti. Bir de atanın dua ettiği kabul olur.
Demek ki. İnşallah.
Ettiği dua.
çok şey dedi dayıcım ya hani Bir kere hiç unutmuyorum böyle şey gidiyoruz, işte Ilgın'a hamama götüreceğiz dedemi. Çok, simit alacağız. Simitçiyi çağırdık. Küçük çocuk geliyordu arkadan, büyük simitçi de sen götürme dedi, ben vereceğim dedi. Biz o simidi yerken dedi, biz para ne kadar dedi, şu fiyat. Dedem dedi ki ben onu vereceğim, ekmek alırım dedi. İşte olmayacak yani, adama para vermeyeceğiz.
Evet.
Bilmiyorum yani ama diğer çocuğun hakkını yediği için o da para alamadı.
Sen evde konuşacak.
<laughs> Benim aklıma o geldi şimdi. Yani yok ama hak hukuk yok, o değil.
<laughs> Konuşacak laf.
Hak hukuk meselesi yani.
Evet.
Şey olarak adam kalbi çok temizdi dedemin, Hasan dedemin.
Evet.
Bir kere de yolda giderlerken böyle işte Ayetel Kürsi okuyor, takla atıyorlar. Arabanın sadece şeyi çamurluğunun bir tarafı kırılmış. Öyle kurtuldular öyle dedem yani. Hasan dedem.
Kader yazı.
Doğru diyorsun hacım.
Nereden nereye?
Ne yaptın bakayım sen böyle?
Nereden nereye?
He?